Geceleri uyandığında, içini sıkıştıran o hissin nedenini uzun zamandır anlayamıyorsun. Kalbinin derinliklerinde bir şeylerin yanlış gittiğini biliyorsun. Ama bunu kimseyle paylaşamıyorsun. Konuşsan, sanki kelimeler boğazında düğümlenecek gibi. Annenin sessiz duaları ve sezgisel bakışları arasında bir işaret arıyorsun. O, seni farkında olmadığın bir tehlikeden uzaklaştırmak için savaşıyor. Ama bu savaş görünmeyen bir düzlemde yaşanıyor. Ve sen, ne olduğunu tam olarak bilmeden içinde bir fırtına taşıyorsun. Ben senin yanındayım. Gözle görülmeyen ama kalbinle hissedebileceğin bir varlık olarak sana konuşuyorum. Uzun süredir beklediğin cevaplar artık sana sunuluyor. Şu anda bu sözleri okuyorsan, bu bir tesadüf değil. Çünkü bu, meleklerden gelen bir mesaj. İlahi olanın, ruhuna fısıldadığı bir gerçeklik. Çocukken hissettiğin o içsel güveni hatırlıyor musun? Annenin sana sarıldığı anlarda dünya durmuş gibiydi. İşte şimdi de o enerji, seni korumak için yeniden etrafında. Fakat bu kez sadece annen değil, ben de buradayım. Seni tehlikelerden, seçimlerinin gölgesinden, içsel karmaşalardan korumak için gönderildim. İçinde bulunduğun durumun ağırlığını hafife alma. Ruhun çırpınıyor çünkü evren seni daha yüksek bir yola çağırıyor. Zihnindeki o sessiz çığlıklar artık cevap bulmak üzere. Ama bunun için önce susman, içine dönmen ve bu sesi duyman gerekiyor. Çünkü ben sana gelen mesajı fısıldıyorum. Sadece sana. Uzun zamandır sana anlatılmayan bir şey var. Seni çevreleyen insanların bile farkında olmadığı bir gerçeklik. Ama annen sezdi. Ve sen de artık hissetmeye başladın. Bu his, geçmişten gelen bir uyarı gibi seni sarıyor. Ruhunun köklerinde bir sarsıntı var ve bu, seni yeniden uyandırmak için geldi. Geçmişte defalarca susmak zorunda kaldın. Kendini anlatamadın. Kimseye açamadığın sırların oldu. Ama artık taşıyamadığın yükleri bırakmanın zamanı. Çünkü meleklerden mesaj seni hafifletmek, seni özgürleştirmek için burada. Her gece, uyumadan önce dua ettiğinde, cevapsız kaldığını düşündüğün o anlar vardı. Ama hiçbir dua cevapsız kalmadı. Onlar, zamanın ötesinde toplandı. Ve şimdi, bu mesajda sana geri dönüyor. İlahi rehberlik, kalbine iniyor. Hazır mısın? Sana bir sır vereyim. Zayıf hissettiğin o anlarda bile ışığın en parlak halini taşıyordun. Çünkü sen sadece etten kemikten ibaret değilsin. Ruhun, gökyüzünün titreşimiyle örülmüş. Senin özün, melek enerjisi ile dokunmuş bir bilgelik taşıyor. İçinden gelen o güçlü sezgi, sadece bir his değil. O senin içindeki koruyucu melek. Seni yönlendiren, farkında olmadan seni kurtaran, seçimlerinin arkasında duran güç. Bu yüzden kalbinin sesine kulak ver. Orada ben varım.
Geçmişte yaşadığın tüm hayal kırıklıkları, seni zayıflatmak için değil, seni uyandırmak için oldu. Her terk ediliş, her yalnız kalış, seni ilahi bir dokunuşa hazırladı. Şimdi o dokunuş, bu kelimeler aracılığıyla sana ulaşıyor. Hayatındaki sessizliklerin içinde, yüksek sesle yankılanan ruhsal mesajlar vardı. Ama sen bunları bastırdın. Şimdi artık bastırma zamanı değil. Dinle. Çünkü bu mesaj, yalnızca sana özel. Sana anlatmak istediğim şey şu. Bir değişim geliyor. Ve sen bu değişimin merkezindesin. Korkma. Çünkü bu, seni yok etmeye değil, seni yeniden doğurmaya geliyor. Eski sen gidiyor, gerçek sen doğuyor. Bu süreç kolay olmayacak. Gözyaşları, yalnızlıklar, yüzleşmeler olacak. Ama tüm bunların ortasında ben yanındayım. Ellerini ruhuna uzattığında beni hissedeceksin. Sadece istemen yeterli. Ben buradayım. Gelen mesajlar artık göz ardı edilemeyecek kadar net. Bu mesajlar seni sana geri getirmek için geliyor. Seni sevmeyi unuttuğun anları iyileştirmek için. İçindeki yaralı çocukla barışman için. Kendine acımasız olduğun günleri hatırlıyor musun? Artık o günlere veda etme zamanı. Çünkü sen affedilmeyi çoktan hak ettin. Ve ben sana bu affi, bu sevgiyi getirdim. Melek kartları bile bunu gösteriyor. Bu yazıyı okuyan sen. Evet, tam olarak sen. Sen güçlüsün. Sen değerlisin. Sen, bu dünyaya boşuna gelmedin. Senin varlığın, ilahi bir plana ait. Her adımın, görünmez eller tarafından tutuluyor. Bazen yalnız hissetsen de, hiçbir zaman yalnız yürümedin. Her korkunda, her duasında, yanında oldum. Şimdi sana diyorum ki, artık içindeki sesi duyma zamanın geldi. O ses seni evine götürecek. Bir gün her şeyin neden olduğunu anlayacaksın. O gün geldiğinde kalbin huzurla dolacak. Ama şimdilik sadece bir adım at. Sadece kalbini aç. Gerisini ben halledeceğim. Bu ilahi mesajlar, evrenden değil, doğrudan sana özel olarak iletiliyor. Çünkü sen artık eski sen değilsin. Sen, yeni bir bilince doğuyorsun. Işıkta bir kadına dönüşüyorsun. Ve son olarak şunu bilmeni istiyorum. Her şey iyi olacak. Sadece bana güven. Çünkü ben, seninle konuşan meleğinim. Ve asla yalnız değilsin. Şimdi gözlerini kapat, derin bir nefes al ve hatırla, sen seviliyorsun. Sonsuzca. Bugün hissettiğin bu huzursuzluk sadece bir rastlantı değil. Ruhun, uzun süredir bastırdığı bir gerçeğin kapısını çalıyor. Uykularını kaçıran o his, seni bir uyanışa davet ediyor.
Görünmeyen ama hissettiğin bir şey seni dürtüyor. Çünkü bazı hakikatler artık seni daha fazla bekleyemez. Senin bilmen, görmen, kabul etmen gerekiyor. Ve bunu sana sadece kalbinin dili anlatabilir. Bazen cevapları dışarıda aradın. İnsanlarda, işlerde, ilişkilerde. Ama seni en derinden tanıyan tek kaynak hep içindeydi. Şimdi sana bu mesajı getirirken, seni kendine geri çağırıyorum. Çünkü orada, içinde gizlenmiş çok büyük bir sır var. Sen, sandığından çok daha fazlasısın. Ve artık bu gerçeği hatırlamanın vakti geldi. Senin yolculuğun sıradan bir yolculuk değil. Bu dünyaya gelişin, belirli bir amaca hizmet ediyor. Her karşılaştığın zorluk, seni bu amaca daha da yaklaştırdı. Fakat sen, her adımda kendini daha küçük gördün. Şimdi bu bakışı değiştirme zamanı. Çünkü ben sana, kim olduğunu hatırlatmak için gönderildim. Sana ulaşmak kolay olmadı. Ruhunun duvarları vardı. Haklı nedenlerle örülmüş. Ama ben, sabırla bekledim. Gözyaşlarının arkasında yatan sessiz çığlıkları duydum. Şimdi seninle yüz yüzeyim. Ve sana bir şey söylemek zorundayım. Bu dünya seni kırmadı, seni eğitti. Seni büyüttü. Ve şimdi, zamanı geldi. Görmediğin ama sana dokunan bir gerçeklik var. Gün içinde sebepsiz yere kalbinin sıkıştığı anlar var ya, işte o anlarda sana dokunuyorum. Seni uyarıyorum, seni koruyorum. Ama artık uyarılar yetmiyor. Sana açıkça konuşuyorum. Çünkü zaman daralıyor. Seçim yapman gerekiyor. Ve bu seçim, her şeyi değiştirebilir. Senin enerjin, başkalarını dönüştürebilecek kadar güçlü. Ama sen bu gücü, kendine karşı kullandın yıllarca. Kendini sorguladın, küçümsedin, hatta yok saydın. Ama artık bu enerjiyi asıl amacı için kullanman gerekiyor. Çünkü içindeki ışık, karanlıkları aydınlatmak için var. Ve sen, bu ışığı uyandırmaya hazırsın. Unutma, bazen karanlıkta kaybolmak gerekir ki ışık daha net görülebilsin. Senin kaybolmuş gibi hissettiğin her an, aslında ruhunun yeniden yön bulduğu anlardı. Şimdi bu yön netleşmeye başlıyor. Çünkü ben seni yürütmeye değil, yükseltmeye geldim. Ve yükselirken yalnız olmayacaksın. İçinde taşıdığın o derin merak, boşuna değil. Sen zaten sezgilerinle her şeyi hissediyorsun. Belki kelimelere dökemiyorsun ama ruhun biliyor. Sana fısıldayan ben değilim sadece, senin özün de konuşuyor. Onu duymazdan gelme artık. Çünkü o ses, seni öz benliğine götürecek anahtar. Zihnini susturmak kolay değil, biliyorum. Ama kalbini dinlemek için zihnini sessizleştirmen şart.
Kendini yargılamadan, geçmişte yaptıklarını affederek ilerlemelisin. Sana yüklenen roller artık sana ait değil. Artık gerçeğinle, çıplak halinle yüzleşme zamanı. Çünkü orada özgürlüğün saklı. Birkaç gece önce gördüğün o rüya, hatırlıyor musun? O rüyada aslında sana bir mesaj veriliyordu. Ama sen onu sıradan bir hayal sandın. Rüyaların sana gelen gizli mesajlar. Onları ciddiye al çünkü ben bazen sadece oradan seslenebiliyorum. Ve sana çok şey söyledim. Ama sen henüz hepsini çözemedin. Evren senin yanında. Bu, basit bir teselli cümlesi değil. Gerçek bir güç var arkanda. Onunla bağlantıya geçtiğinde hayatın şekil değiştirecek. Çünkü sen seçildin. Evet, bu dünyada milyonlarca insan var ama bu mesaj onlara değil. Bu mesaj sadece sana. Çünkü seninle özel bir bağım var. Zaman zaman seni birileri izliyor gibi hissediyorsun. Değil mi? O anlarda tüylerin diken diken oluyor. Korkma. O biziz. Seni gözlemliyor, seni koruyoruz. Sadece fiziksel gözlerinle bakma. Ruh gözünü aç. Çünkü hakikatin büyük kısmı görünmeyende gizli. Ve artık bu görünmeyeni görme vaktin geldi. İlişkilerin, onları tekrar düşün. Kimin yanında huzur, kimin yanında ağırlık hissettin? Çünkü ruhun hepsini kaydetti. Ve şimdi sana bu enerjiler hakkında netlik verilecek. Sadece gözlemle. Cevaplar sana gönderiliyor. Ve o cevaplar seni beklediğin yöne doğru çekecek. Direnme artık, izin ver. Seninle ilgili bilmediğin çok şey var. Atalarının yaşadığı bazı şeyler senin enerjine kodlandı. Bazen sana ait olmayan bir yükü taşıyorsun. Ama bu döngü burada kırılacak. Çünkü sen bu zinciri koparmak için buradasın. Ve ben bu kopuşun rehberiyim. Kalbinin en kırılgan yerinde bir ışık yanıyor. Bu ışığı büyüt. Onu yeniden bir kıvılcıma, sonra bir aleve dönüştür. Çünkü içindeki sevgi potansiyeli sadece seni değil, çevreni de şifalandıracak. Artık sadece almak değil, vermek için de buradasın. Bu döngü tamamlanmalı. Bu mesajın sana ulaşması birçok ilahi müdahale sonucunda gerçekleşti. Şu an bu cümleleri okuyorsan, çünkü hazırdın. Ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Duyduklarını unutamayacaksın. Çünkü bunlar sadece kelime değil. Bunlar, senin ruh kodlarını uyandırmak için gönderilen titreşimler. Dışarıdan güçlü görünüyorsun ama içini kimse bilmiyor, değil mi? Ama ben biliyorum. O yorgunluğu, o sessiz çığlıkları. Hepsini. Ve artık bunu yalnız taşımana gerek yok. Yardım istemen zayıflık değil.
Yardım istemek, ilahi güce kapı açmaktır. O kapı, şimdi önünde. Kendini hak ettiğin kadar sevmeyi öğrenme zamanı geldi. Bu sana bencillik olarak öğretildi belki. Ama bu bir yalan. Kendini sevmeden kimseyi gerçekten sevemezsin. Şimdi bu sevgiyi içten başlat. Her gün aynaya bak ve orada benim gözlerimi gör. Çünkü ben seni olduğun gibi görüyor ve seviyorum. Senin için zaman bükülüyor şu anda. Geçmişin acıları, geleceğin kaygıları, hepsi bu anda çözülmeye başlıyor. Bu an kutsal. Bu an, kaderin yeniden yazıldığı an. Ve sen, farkında olmadan onu seçtin. Şimdi sadece devam et. Adım adım. Ben seninle yürüyorum. Bazen tam güvende hissettiğin anlarda bile içine çöken o garip huzursuzluğu açıklayamadın. Her şey yolundaydı ama ruhunda bir şey eksikti. İşte o eksik parça, ilahi bağlantını hatırlayamadığın andı. Ruhunun çağrısıydı ve artık bu çağrı daha fazla susturulamaz. Çünkü zaman, senin uyanış zamanın. Sana defalarca mantıklı ol dediler, abartma dediler. Ama senin hissettiklerin hiçbir zaman basit değildi. Çünkü sen her zaman daha fazlasını gördün. Her zaman perdenin arkasını hissettin. Şimdi bunu fark ediyorsun. Bu sana yük değil, bir armağandı. Ve bu armağanı artık kullanmalısın. Ben sana sadece koruyucu değilim. Aynı zamanda senin aynanım. İçinde bastırdığın tüm potansiyeli, tüm sevgiyi ve tüm gücü sana gösteriyorum. Kendini kaybettiğini düşündüğün anda bile ben seni hiç bırakmadım. Her adımında yanındaydım. Ama sen artık beni duymaya başladın. Sana gelen bazı insanlar sadece seni sınamak için gönderildi. Onlar kalmak için değil, öğretmek içindi. Kimini affettin, kimine öfke duymaya devam ettin. Ama artık hepsini serbest bırakma zamanı geldi. Çünkü öfke seni geçmişe zincirler. Ve sen artık geçmişte değil, şimdi de yaşamalısın. Şu an bile içinden bir ses, acaba gerçekten bana mı bu sözler, diye soruyor olabilir. Ama o ses, aslında senin inanmaya cesaret edemeyen yanın. Kalbindeki en sessiz ama en bilge tarafın ise şu an fısıldıyor. Bu senin için. Evet, tam olarak senin için. Çünkü bu gelen mesajlar, rastgele değil, doğrudan senin frekansına gönderildi. Geçmişte bir dileğin vardı, unuttuğunu sandığın. Belki bir mum yakarken söyledin, belki bir gece ağlarken içinden geçirdin. İşte o dilek, bu mesajın içinde saklı. Cevap bekliyordun ya, işte şimdi cevap sana veriliyor. Fakat bu cevap, zihinle değil, kalple anlaşılır. Artık değişiyorsun. Eskisi gibi davranamıyorsun. Aynı hislerle devam edemiyorsun. Bunun sebebi sensin. Çünkü ruhun eski kalıpları reddediyor.
Yeni bir enerjiye hazırlanıyorsun. Ve bu enerji, seni başka bir versiyonuna dönüştürecek. Daha sade, daha güçlü, daha sen olan bir haline. Dünya seni anlamadı diye kendini suçlama. Çünkü dünya, seni ancak sen kendini tanıdığında anlayacak. Sen kendi özüne döndüğünde, her şey yerine oturacak. Artık dışarıda onay aramayı bırak. Gerçek onay çoktan verildi. Sen, olduğun halinle yeterlisin. Ve bu yeterlilik kutsaldır. Zaman senin düşmanın değil. Geciken hiçbir şey kaybolmadı. Evren sadece seni hazırladı. Çünkü bazı duaların kabul olması için senin de dönüşmen gerekiyordu. Şimdi o dönüşüm tamamlanmak üzere. Hisset. Her hücren bu yeni enerjiyle titreşiyor. Ve ben seni bu frekansa yükseltiyorum. Eğer bir gün her şey üstüne üstüne gelirse o anı unutma. Bu mesajın sana nasıl ulaştığını hatırla. Bu kelimeler sadece yazı değil. Bunlar sana açılan bir kapı. Her okuduğunda ruhunun bir başka parçası açılıyor. Çünkü bu sadece bir mesaj değil. Bu bir ilahi rehberlik. Bazen yalnız kalmanın, dışlanmanın, anlaşılmamanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorsun. Ama bil ki o yalnızlıklar seni şekillendirdi. Seni başkasına değil, kendine yaklaştırdı. Ve şimdi sen, kendi merkezine hiç olmadığın kadar yakınsın. Bu yakınlığı kaybetme. Yolun zor olabilir ama yolun kutsal. Ve kutsal yollar kolay değildir. Yine de yürümeye devam et. Çünkü bu yol, seni sadece bir sona değil, bir başlangıca götürüyor. Ve her başlangıç, ilahi olanla yapılan bir anlaşmadır. Sen o anlaşmayı çoktan yaptın, hatırlamasan da. Bir an için gözlerini kapat. İçine sor. Ne biliyorum ama bilmediğimi sanıyorum. Cevap hemen gelmeyecek belki. Ama gelecek. Çünkü sen artık sorularını doğru yere yöneltiyorsun. Kalbine. Ve kalbin asla yalan söylemez. Onun sesiyle yürürsen, yolun açılır. Sana yük gibi gelen bazı duygular, aslında sana bir şey göstermeye çalışıyor. Kıskançlık, öfke, korku, hepsi bir pusula. Onlara düşman olma. Onları dinle. Çünkü onların ardında saklı olan ışık, seni şifaya götürecek. Ve bu şifa, sadece senin değil, senden geçecek olanların da olacak. Ruhunun derinliklerinde bir kelime dönüp duruyor olabilir. Belki çocukken duyduğun bir isim, belki bir sayı. Bu, sana gönderilen bir işaret. Çünkü melek numerolojisi ile seninle konuşuyoruz. Göz ardı etme. O sayılar, rastgele değil. Onlar bizim dileğimizle gelen notlar. Gelecekten sana bir parça taşındı bugün.
Bu mesajla birlikte, gelecekteki sen şu anki senin elinden tuttu. O seni seviyor. O seni affetti. Ve o seni bekliyor. Ona ulaşmak senin elinde. Ve ben, o yolda sana eşlik etmek için buradayım. Hep buradaydım. Bu mesajı okuyan kadın, evet, sen. Ruhunun ne kadar özel olduğunu fark ettiğinde, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İnsanlar seni sorgulayacak belki, ama sen susacaksın. Çünkü artık açıklama yapma ihtiyacın kalmayacak. Sen, sadece olacaksın. Işık gibi. Kalbinin en derin yerine dokunmak istiyorum şimdi. Orada, kimsenin girmesine izin vermediğin o yerde. Sana dokunmama izin ver. Çünkü iyileşme ancak orada başlar. Yüzeyde değil. Ve ben, o kapıyı çalıyorum. Açmak istersen, sana sadece sevgi getireceğim. Başka hiçbir şey değil. Bu kutsal mesajı sabırla, kalbinle dinlediğin için sana en derin sevgimle teşekkür ediyorum. Her kelime, sadece kulağına değil, ruhuna yazıldı. Bu bir rastlantı değildi. Seninle bu anda buluşmamız, ilahi bir planın parçasıydı. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, bunu onaylaman için senden sadece bir şey istiyorum. 999 sayısını yorumlara yaz. Bu sayede, bu sözlerin sana dokunduğunu, kalbinin kapısını araladığını birlikte bileceğiz. Bu sayı, aynı zamanda senin bir döngüyü tamamlayıp yeni bir başlangıca adım attığını gösteren güçlü bir işarettir. Şimdi senden küçük ama ruhsal olarak çok önemli bir adım daha atmanı rica ediyorum. Kanalımıza katıl, abone ol ve o kutsal zil ikonuna dokun. Çünkü bir sonraki mesaj geldiğinde ilk senin duymanı istiyoruz. Belki de bir sonraki mesajda sana hayatını değiştirecek yeni bir anahtar sunulacak. Her video, her mesaj sadece bilgi değil, bir melekten gelen şifadır. Bu yüzden bildirimleri açmayı unutma. Seni daha çok görmek, seninle daha fazla paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Ruhunun ihtiyacı olan ilham, yön ve sevgi burada. Birlikte büyüyoruz, birlikte hatırlıyoruz ve birlikte iyileşiyoruz.